Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün e, takva ve salih amel üzerinde duracağım. Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ buyuruyor. Allah kendisinden korkan takva sahipleriyle salih amel işleyenleri sever. Şimdi salih amel demek yani iyi işler yapmak anlamında değil. Ya salih amel iyi iş olmakla beraber Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandıracak ameller, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah rızasını kazandıracak olan ahlakı ve amelleridir. Yoksa her yapılan iyi iş ameli salih olarak değerlendirilemez. Ameli salih e, dini bir kavramdır. İfade ettiği mana ise akla, dine, sünnete ve Allah rızasına uygun ameller demektir. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah kendisinden korkup haramlardan kaçınan ve salih amel işleyenleri sever buyuruyor. E salih amelin başında ne geliyor? Namaz, oruç, hac, zekat. Bunlar şartlarına uygun olan kişiler için farzdır. Dolayısıyla amel-i salihin en önemlileri bunlardır. Takva demek Allah korkusuyla günahlardan kaçınmak demektir. Çünkü Allah korkusu insanları günahtan uzaklaştırır. Ama sadece Allah'ı ben seviyorum demekle insan günahlardan kendisini korumaz. Şeytan ve nefis insanı aldatır. Çünkü Allah bizi seviyorsa bizi cehenneme atmaz, bizi affeder diye insanı suça teşvik edebilir. Ama Allah korkusu ve ahiretteki cehennem azabının dehşeti insanı suçtan, günahtan korur. Onun için devlet de ne yapıyor? Bakın, işlenen suçlara ağır cezalar veriyor ki o cezalar caydırıcı olsun. Onun için cezalar nazara itibarı alınarak insanlar suçlardan uzak duruyorlar. Bunun içindir ki Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da cehennemin azabını fasıklara, zalimlere ve kafirlere dehşetli olduğunu ifade ederek onları küfürden, nifaktan ve fısktan, günahtan uzak tutmaya çalışıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin gereği. Amel-i salih ise emir dairesinde hareket etmek ve hayrat kazanmaktır. Yani emir dairesinde hareket ne demek? Cenab-ı Hak neyi emretmişse, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam neyi tavsiye etmişse, işte bunlar nedir? Salih ameldir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın bize tavsiye etmiş olduğu, emretmiş olduğu ameller ve bunları işlemek salih ameldir.
Bu zamanda takva salih amellerden daha önemli. Neden? Çünkü bu zaman haramlar açık bir şekilde, aleni, aleni bir şekilde işleniyor. E, haramdan uzaklaşmak, kaçmak e, farz, vacip. Dolayısıyla pek çok nafile ibadetleri ve sünnetlere racih geliyor, üstün geliyor. Yani bir haramı terk etmek vaciptir. Bir vacibi işlemek pek çok sünnetlere mukabil sevabı vardır. Onun için ben salih amel işliyorum diye e, günahlardan uzak durmamak, günahları da işlemeye devam etmek o insanın amelini giderdiği gibi Cenab-ı Hakk'ın öfkesini de çeker ve salih amel de e, o zaman değersiz hale gelir. Onun yapmış olduğu, yani günahlardan kaçmadıkça kişi işlemiş olduğu sevaplar onu kurtarmaya yeterli olmayabilir. Onun için takvada da salih amel vardır. Bundan dolayı asıl bu zamanda yapılması gereken şey günahlardan kaçmaktır. Mesela insan sokağa çıktığı zaman pek çok haramlarla karşılaşıyor. Bunlara kasıtlı olarak bakmadığı ve takva niyetiyle bunlardan kaçındığı sürece ibadet etmiş gibi sevap kazanıyor. Çünkü haramlardan uzaklaştıkça kişi ne yapıyor? Bakın, vacip olduğu için bir vacip sevabı kazanıyor. Bir vacibin pek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da sabah akşam okuduğumuz, bakın, sabah akşam devamlı okumayı Peygamberimizin tavsiye etmiş olduğu Huvallahu lezi'nin baş tarafında Yüce Allah buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenüttekullaha vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin vettekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Yarın için, ahiret için ne yapıyorsunuz? Ona bakın. Yine Allah'tan korkun, Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Allah korkusunun alameti nedir? Allah korkusunun alameti günahlardan kaçınmaktır. Allah sevgisinin alameti de namaz kılmak ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymaktır. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah buyuruyor. Yani eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız peygambere itaat edin ki Allah da sizi sevsin. Onun için Allah korkusunun alameti günahtan kaçmak, Allah sevgisinin alameti de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir şekilde ibadetleri yapmaktır. Biz imanla Cenab-ı Hakk'a intisap ederek, yani Cenab-ı Hakk'a bağlanarak Allah'ın memuru ve askeri oluyoruz. Şimdi Allah'a abd ve asker olmak öyle şerefli bir vazifedir ki tarif edilmez. Onun için Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki, ey Rabbim, beni yarattığın kulluğuna kabul ettin ya, bundan daha başka bir şey istemeye benim yüzüm yok. Evet, İnsan haramlardan kaçarak, farzları yaparak Cenab-ı Hakk'a olan bağlılığını gösteriyor ve Allah'ın memur ve asker olduğunu ispat etmiş oluyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.